Sinema filmi setindeydim ve muhtemelen o zamanlar beş haftalık falandı. Bir ağrı, bir şey hissettim içimde çok farklı ve "Aa, hamileyim" <laughs> dedim o anda.
Enerjimiz yüksek. üç, iki, bir.
Hamile olduğumu öğrendiğimde çok şaşırdım ve çok büyük bir heyecan duydum. Daha önce hissetmediğim bir heyecan. Gerçekten çok tarifi olmayan bir şey. Böyle tam bir yaşayan anlar durumu. Hiç endişe etmedim aslında gelecek için. O da çok böyle rahatlatıcı, güzel bir duygu verdi bana. Sonrasında hatta ona o gün tarihli notlar yazmaya başladım telefonuma. Onunla ilgili hissettiklerim, onunla çıkacağımız yolculuktan ne kadar heyecanlı olduğum. Biraz delilik galiba ama o gün başladım. Sonrasında eşimle paylaştım ve doktora gittik ve emin olduk yolculuktan. Az sonra hamilelik testi yapacağım. Bir yandan hem soğukkanlıydık hem de çok büyük bir heyecan yaşıyorduk. Hani bir sonraki hafta bu bebek doğacakmış <laughs> gibiydi. Herhalde haberi verdiğimizde en hani absürt ya da en farklı tepkiyi kayınvalidem verdi diyebilirim. Çünkü bizden artık o kadar ümidi kesmişlerdi ki hani böyle o dönem bir işte ofis yaptırıyorduk kendimize. Mimari çalışma yapılıyor. Onları da kandırdık ve dedik ki akşam size gelip ofisin mimari taslaklarını, çalışmalarını göstereceğiz. Tamam dediler. Gittik. Ultrason görüntüsünü koyduk önüne. <laughs> Ve böyle şey oldu. Yani benden o kadar ümitli değiller ki köpeklerimizden biri hamile zannetti. <laughs> Ve dedi ki bu ne ya, Wendy mi hamile dedi. Dedik anne yani <laughs> falan. Sonra o kadar şok oldular ki hiç o anı unutamıyorum. Çok mutlu oldular tabii ki. Ama itiraf etti. O kadar hani sizden böyle bir şey beklemiyordum ki Wendy'nin hamile olacağına daha çok <laughs> ihtimal verdim dedi. Çok bilinmez bir yolculuk aslında. Gerçekten herkesin kendi deneyimi yolda oluşuyor. Ne kadar çok kitap okursanız, ne kadar kişiyi dinlerseniz dinleyin. Bu bilinmezlikte onu koruma içgüdüm aslında beni çok zorladı. Ona zarar verme ihtimalim. Hayatı yavaşlattım aslında onun için. Onu daha net hissedebilmek, onunla daha net bu vakti değerlendirebilmek için. Bu da benim için herhalde en pozitif değişimlerden birisi. Yani vücudumda da gözle görülür şekilde <laughs> değişiklikler oldu. Psikolojimde de. Aslında çok inişli çıkışlı bir yolculuk. Önce vücudunuzun değişeceğini kabul edip bununla adapte olmanız gerekiyor ki bu gerçekten bir kadın için zor bir süreç. Hamile olduktan sonra kendimde keşfettiğim en büyük şey çok çok daha güçlü oldum. Yani bu hamile bir kadının yavrusunu korumak için geldiği o on kaplan gücüne ulaşmış olmak gerçekten benim için çok büyük pozitif değişimlerden birisi.
Benim şu an birincil hayalim sanırım onu o emzirdiğim ilk an. O kadar büyülü bir an ki rüyalarımda bile gördüğüm bir şey bu artık doğuma bu kadar yakınken. Tabii ki bu anları, bütün bu yolculuğu bir şekilde kaydetmek istedim. Ve başından beri aslında fotoğraflarla, videolarla ve daha çok da bebeğimin adı Milan olacak. Milan'a yazdığım notlarla her anımızı kayıt altına almaya çalıştım. İleride hayalim onunla birlikte bunlara bakıp bugünleri tekrar hatırlayıp bunların üzerine konuşabilmek. Ben bu anı çok düşündüm aslında. Ona ilk söylemek istediğim şey, hoş geldin. Bu zorlu yolculuğu çok cesur bir şekilde gerçekleştirdin ve çok başarılıydın. Ve her şey çok güzel olacak. Diğer hamile anne adaylarına da şunu söylemek istiyorum. Hiç korkmasınlar. Bence doğanın bir mucizesi ve bunu doğaya bıraktığımızda her şey yolunu bulacak. O yüzden herkese şimdiden harika bir yolculuk diliyorum. Doktor kontrollerime giderken başlarda biraz korkularım oluyordu açıkçası. Çünkü o zaman daha da belirsizdi her şey. Sonuçta küçücük bir noktacık o orada böyle milimetrelerle ölçülen. Ama o büyüdükçe benim için her ay onu görecek olmak çok büyük bir heyecana ve keyfe dönüştü. Yanakları şimdi oluştu mu, alnı oluştu mu diyerek gittik her seferinde. Hamilelik döneminde çatlaklarımın oluşma ihtimali tabii ki beni korkutuyordu. Yalan yok. Doktorumla e, ilk çatlak oluşumlarıyla ilgili ne yapabileceğimi ona sorduğumda aldığım cevap Lierac'tı. İçerik olarak da benim için bir sakıncası olmayacağını öğrendim. Çünkü hamilelik sürecinde vücudunuza sürdüğünüz her şeyin de ayrıca bir önemi var. Ben de o yüzden çok erken dönemden itibaren şimdiye kadar sürekli ve düzenli bir şekilde Lierac'ı kullanabildim. Hiç yüzümü kara çıkartmadı. Hamilelik sürecim benim için zaten başlı başına bir iyi ki. Ama bu süreçteki iyikilerim, doktorum, böyle bir eşimin olması, Milan tabii ki ve Lierac Phytolastil Jel kesinlikle. <laughs> Benim için annelik, varacağın noktayı hiç düşünmeden çıkılan upuzun bir yolculuk demek. Ve bu yolculuğun her anının çok fazla keyfine varacağıma eminim.